Merhabalar arkadaşlar, TheGamingTR'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu söylemek isterim ki ben ufak bir konuşma yapacağım. Yani böyle hani demiştim size, bunu hep devam edeceğiz. Böyle her neyse işte hep devam edeceğiz, devam edecektik buna. The End'e gidene kadar veya yok. The End demeyeyim de şey. Ya kısacası The End değil de Nether'a gidene kadar arkadaşlar ben bu survival'ımı sürdürecektim. Ama arkadaşlar vazgeçtim, yani böyle bayağı uzun sürecekmiş bu. Onu anladım. Onun için bu final bölüm oluyor. Yani bitiyor. Şimdi çok kısa bir bölüm olacak. Nedeni ise final bu. Yani bitecek. Artık bu dünyayı da silmeyeceğim ama bu dünyada video çekmeyeceğim. Yani Survival'ın bitiş noktası burası. Artık neden bitiriyorum onu da söyleyeyim. Artık şu shader eskiden biliyorsunuz şunda oynayabiliyordum. Bunda, sonra bunda oynayabiliyordum ama şunu şöyle yapayım, kasıyor artık. İşte dediğim gibi artık kasıyor bunlar. Gördüğünüz gibi bunda bile kasıyor. Bakın chestler böyle iğrenç bir şey. Ama bunda bile kasıyor şu anda. Yani öyle bunun yüzünden bitirmek zorunda kalıyorum. Yoksa böyle kasıntıyla oynayamam ben. Bakarsanız gördüğünüz gibi böyle bir şey. Yani şunu bile yapsam, eskiden yapabiliyordum bunu. Çok güzel bir şey ama işte gördüğünüz gibi hemen bitiyor yani seri artık bitiyor. Zorunda kalıyorum çünkü kasıyor artık bilgisayarı. Ne yaptıysam bilmiyorum artık. Gördüğünüz gibi nasıl kasıyor şu anda. Mouse oynatacak halim yok. Çok güzel bir gölge oyunu ama işte böyle kasıyor. Her neyse arkadaşlar, işte böyle bitiriyorum artık. Her neyse artık seri bitiyor. Ve diyorum başka bir yani şey, bu bitiyor ama şeye devam edeceğim. Bu seri bitiyor ama şey devam olacak.
Unuttum şunun adını ya. Ha. Hex'te devam ediyorum, merak etmeyin. Hex'te devam. Tam gaz devam ediyoruz. Uzun süredir video gelmiyor. Neden? Sınavlarım da yok. Ya şey ya. Kısacası zaman bulamıyorum. Biliyorsunuz okullar başladı artık. Her neyse. Ben artık bitireyim. Söyleyecek başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, artık Hex'te devam ediyoruz. Bunu bırakıyorum artık. Ve gördüğünüz gibi skin de bir garipleşti artık benim. Eskiden bakın nasıldı, şimdi nasıl oldu. Oscar 19 gitmiş, yerine bu gelmiş. Ben de şimdi öğrendim bunu. Niye böyle oldu ya? Her neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümden sonra geldik. Başka bir Minecraft'ta görüşmek üzere diyorum. Ha, şunu da duyuru yapayım. Yakında Left 4 Dead gelecek. Sonra Left 4 Dead'i bitirdikten sonra Left 4 Dead bayağı uzun kaçar ama artık yapacağız onu da. Onu multiplayer çekeceğim. Left 4 Dead'i. Multiplayer oynayacağız Sabri ile beraber. Şöyle yapacağız. Birinci bölümünü Sabri çekecek. İkinci bölümünü ben. Üçüncüsünde yani öyle sıra sıra çekeceğiz. Aynı siteye koyacağız ama görüntüler farklı olacak. Yani nereden bakıyorsunuz falan, onlar garip olacak. Ben eski skinime en iyi geri döneyim. Huskar gitmiş artık. Benim de yeni skinim olacak. Dallas'a devam arkadaşlar. Önemli duyurular bunlar. Her neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim. Fazla uzatmanın manası yok. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere diyorum. Bay bay.